Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. 18 Eylül gününde Borsa 100 endeksinde %3,54 ile günü kapadığımız negatif bir gün oldu. Birçok hissenin devre kestiğine şahit olduk. Sert kayıpların olduğu bir gün oldu arkadaşlar. Dün her ne kadar borsa ile ilgili bir endeks çalışmamız, endeks analizimiz olsa da bir uyarma yapsam da dostlar, bugün böyle kötü geçen bir günün yanında birlikte olmayı, sizlerin yanında olmayı, birkaç kelam ederek belki sizlere fikir vermeyi diyelim daha doğrusu uygun gördüm. O yüzden yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Önceki haftalarda hatırlarsanız endeksimiz için çeşitli söylentiler vardı. Araplar geliyor, şu hisseler uçacak, kaçacak gibi birçok şeyi siz de duymuşsunuzdur tabii ki. Çok fazla olayın detayını bilmesem de acaba diyorum ki şimdi arkadaşlar Araplar gidiyor mu da endeks düşüyor. Sizin fikriniz varsa arkadaşlar bu konuda beni de bir aydınlatın, yorumlarda yazın bakalım. Bu Araplar şimdi artık gitmeye mi başladı, endeks o yüzden mi düşüyor? Hatırlarsanız bazı enerji firmaları hakkında yani şuradan dönmesi muhtemel, buradan dönecek dediğimde ya sen ne biliyorsun, sen bir şey biliyorsan ben de bir şey bilmiyorum tarzında böyle komik yorumlar geliyordu arkadaşlar. Şimdi herhalde Araplar gidiyor ki bu hisseler düşüyor. Yoksa niye bizim dediğimiz yerden dönsün ki diye aklımdan geçmiyor değil. Aşk ağlatır, dert söyletir demişler değil mi dostlar? Biz teknik analiz kısmımıza geçelim ve sizi bugün birazcık şöyle bilgilendireyim. Umut verebilecek bir şeyimiz var mı? Çok gözükmüyor ama teknik olarak değerlendirmemizi yapalım her zamanki gibi dostlar. Evet dostlar, bugün YouTube sitemiz üzerinden kısa vadeli endeks analizi yapalım mı diye bir anketimiz vardı. O ankete geri dönüşleriniz için çok teşekkür ederim. Kısa vadeli daha önce yaptığımız gibi şöyle nokta atışı bir çalışma yapmak istedim esasında. Çok da baktım, uğraştım video öncesinde. Fakat size aktarabilecek kadar güveneceğim maalesef bir veriye ulaşamadım diyeyim arkadaşlar. Çok güvenilir bölgeler elde edemedim dalga analizinde. O sebeple çok fazla opsiyon olasılık olduğu için arkadaşlar birazcık daha basit yöntemlerle ve Fibonacci oranlarından faydalanaraktan sizlere analizlerimi gerçekleştirmeye gayret edeceğim dostlar. Şimdi dikkat edersek burada bir tepe noktamız var. Burada bir tepe noktamız var. Burada bir tepe noktamız var. Dikkat edersek dostlar tepe noktalarımız düşüyor. Aşağıya doğru da dip bölgelerimiz düşüyor. Bir saatlik analizdeyim. Onu da ifade etmiş olalım. TL grafiğindeyiz. Şimdi dostlar hala aşağıya doğru devam eden bir hareket var. Yani bu hareket henüz Trendin, kısa vadeli trendin düşüş trendi olduğunu maalesef gösteriyor. Yükseliş trendine geçebilmemiz için bizim daha yüksek tepeler ve daha yüksek diplere ihtiyacımız var. O yüzden dün de dediğimiz gibi arkadaşlar şu an için maalesef ki pozitif bir durum yok. Acele etmenize bence çok fazla gerek yok. Oluşabilecek hareketler tepki hareketi olacak gibi duruyor arkadaşlar. Peki şöyle birazcık daha büyük resme geçip esasında nelere bakabiliriz onlara bakmak istiyorum arkadaşlar ve birkaç korkum var. O korkumu da size dile getireyim esasında neler olabilir kısmında. Şimdi dostlar daha önce burada boyun bölgesi çizmişim. Şöyle bir kırmızı tonlu bant çizmişiz. Orası da tüm boyun şöyle dipten tepeye çektiğimizde 0.236 bölgesine denk geliyor, tekabül ediyor. O bölgede 7459 bölgesi arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde 7459 bölgesinin ben çok kritik olacağını düşünüyorum. Bugünkü mum da maalesef gayet negatif, kötü bir durumda. Şöyle yaklaştıralım. 7459, 7060 bölgesi daha önce fiyatın bir talep ile karşılaştığı bölge. Burada bir talep alacağını ben düşünüyorum. En azından burada tutunacağımızı düşünüyorum. Buradaki bölgeye ne kadar bir pay var ona bir bakalım dostlar. Yüzde yaklaşık 3 civarılık daha bir aşağıya hareket olabilir gözüküyor burada arkadaşlar. Peki buraya geldikten sonra neler olacak? Asıl işin renginin değişeceği yer sanki orası olacak gibime geliyor arkadaşlar. Çünkü niçin diyecek olursanız şöyle kafamızda bir senaryo çizelim. Varsayalım ki fiyat oraya kadar geldi. Yani neler yaptı fiyat? Şimdi yukarıdan aşağı doğru buraya kadar geldik diyelim. Geldikten sonra şöyle bir hareketimiz olsa ve bu hareketi yaparken de tabii ki de piyasada bir anda oraya çıkması tabii olabilir ama genelde artık düşüş bitti fikri oluştururlar böyle durumlarda arkadaşlar. Şöyle yani zikzak hareketlerin olduğunu düşünün arkadaşlar ve şöyle bir sonlandıralım şimdi yaptığımız harekete. Bir senaryosunu düşünelim. Yukarıya gelmiş bir hareketimiz var. Tekrardan yukarıya çıkmış. Burada neye benzeyen bir hareketimiz var? Omuz baş omuza benzeyen bir hareket mi oluşuyor diye beni korkutuyor açıkçası arkadaşlar. Eğer böyle bir hareket oluşur ve sonrasında da fiyat buradaki boyun bölgesini de aşağı doğru kırarsa arkadaşlar maalesef düşüşün ivmesi daha fazla artabilir. O sebeple arkadaşlar yani sizi üzecek haberler vermek istemiyorum. Moral verecek haberler vermek istiyorum. Fakat tedbirli, kontrollü olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Stop noktalarınıza dikkat etmenizi ve onun haricinde de Yeni alım yapacaksanız da yani birazcık daha temkinli olmanızı, inceleyip sık dokumanızı tavsiye ederim kıymetli arkadaşlar. Onun haricinde nelere bakalım? Şimdi Bollinger Bandlarımızdan destek alıyorduk hatırlarsanız. Şuradaki çalışmalarımızı pasif duruma getirelim. RSI'ye de dikkat edersek RSI 50'nin altına gelmiş durumda. Orta bantın altındayız. Aşağıda 7507 bölgesi var. 7507 bölgesi alt bant bölgesi. Oraya kadar ineceğiz mi? Onu takip edeceğiz. Yani Bollinger Bandlarına baktığımızda şu an için en yakın bölgemiz 7507 olarak gözükmekte arkadaşlar. Daha önce dün haftalık baktığımda biraz aşağıya ve yatay mümkün olabileceğini belirtmiştim. Burada da haftalık periyotta bir orta bantla kesişim arkadaşlar bir anda olmaz, altını çiziyorum. Yani siz şuna inanırsınız, oraya gelecek olsa bile küçük yatırımcı olarak bizler, aha, acaba düşüş bitti, yükseliş başlıyor, maliyetimi indireyim, buradan alım yapayım, bu düşüncelere eğer orta bantlı buluşacaksak haftalıkta arkadaşlar çok fazla sahip olacağız. Onu söyleyeyim. Lütfen kontrollü olun. Yani tepki yükselişi gelince %2-3 yükseliş olduğu zaman acaba artık düşüş bitti diye böyle anlık düşüncelerinize kontrol altına almayı dikkat edin. Yani şöyle ben baktığımda arkadaşlar haftalıkta TL bazında orta bantlı en azından bir temasın gerçekleşme ihtimalini yüksek görüyorum arkadaşlar. Onun haricinde şöyle hareketli ortalamalarımıza bakalım. Hareketli ortalamalarımızda da haftalık olarak EMA 9 seviyemiz 7564 seviyesinde. Buradaki 7564 seviyesi biraz önce bizim ne yapmıştık arkadaşlar? Biz biraz önce burada ne demiştik? 7459 demiştik dostlar. O da 7564 seviyesinde EMA 9 hemen hemen yakın bölgedeler. Yani o bölgeden arkadaşlar boyun bölgesinde yani %3 falan daha aşağıya gelecek bir hareket olabilir. O bölgede bir tepkiyle karşılaşma ihtimali bence yüksek. Ama orada bir omuz baş omuz mu olacak onu yakından takip etmemizi tavsiye ederim. Şimdi dolar grafiğine geçelim. Dolar grafiğinde de arkadaşlar iki tane opsiyonum vardı. Bizi böyle eskiden takip eden dostlarımız bilir ki bizim bir GAN çalışmamız vardı. Şuradaki ta en dipten bir alım yapmıştık biz. Buradaki sarı çizginin GAN 1/1 açısının kıymetli olacağını, bunun üzerinde kaldıkça piyasanın pozitif olacağını da daha önceki analizlerimizde bahsetmiştik hatırlarsak. Şimdi sarı çizgiye geliyoruz ama altına geçeceğiz mi? Bunu takip edeceğim dostlar ve beni burada da tedirgin eden yani tek bir durum var açıkçası. Buradaki durum da şu dostlar. Burada acaba komple bir dalga mı bitti?
Komple bir dalga mı bitti? Yoksa acaba şuradaki bir dalganın içerisinde miyiz? Bu durum benim kafamı kurcalıyor açıkçası. %100 emin olamıyorum. Bunu emin olsam desem diğerinden doğrulayıcı yönler çıkıyor. O sebeple kontrollü olmakta fayda var. Dolar bazında baktığımızda da arkadaşlar dün hatırlarsanız 279 dolar civarının kıymetli olabileceğini, orada bir destek bölgesi olduğunu vurgulamıştık. Ve onun haricinde buradaki istatistiki veriye göre şuradaki, yani gene burada da bir boyun hattı oluşacak arkadaşlar. Dolar grafiğinde de o boyun hattı sonrasında neler olacak orası kritik arkadaşlar açıkçası. Özetlememiz gerekirse şöyle ya da dipten bakacağız. Dipte de 274 dolar civarı iki tane opsiyonumuz var burada arkadaşlar. Yani ya neler olacak dolar grafiğinde de onu vurgulayalım. Aynı TL'de olduğu gibi ya buraya geleceğiz, buradan bir tepki ve aşağıya veya dostlar ikinci senaryomuzda ise buraya geldikten sonra şöyle bir hareket, belki zaman geçirme ve yeni bir zirve. Fakat dediğim gibi arkadaşlar temkinli olunması gereken zamanlar. Araplar mı gidiyor, kimler geliyor gidiyor hiç bilmiyorum ama şuradaki mumlara baktığımda teknik verileri okumaya gayret ettiğimde kıymetli dostlar kontrollü olunması gerektiğini düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde de TL olarak tekrardan bir rakamı telaffuz edeyim sizlere arkadaşlar. 7460 civarında o bantlarda arkadaşlar fiyatın ben bir destek bulacağını, o destek bulduğu bölgeden de yukarıya doğru artık neler olacak çok yakından takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Günlük olarak alt bantımızda 7507 bölgesi, yani 7460 dedim ama belki 7460'a gelmeden bu bölgelerden bir destek bulabilir. Yani yakın %1-2'lik marj çok fazla kıymetli değil arkadaşlar orada. Buradaki boyun hattını ben takip ediyor olacağım arkadaşlar. Kısa vadeli verilerde de henüz yeni bir tepemiz yok. Yeni daha yüksek tepemiz yok daha doğrusu. Düşüş trendinde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizde aktarmış olayım diyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.